Konumuza örnek soru çözümleri ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ikinci bölümümüzde örnek soru çözümleri yapmaya çalışacağız. İlk örneğimiz 2108 üzeri 203'ün 9 ile bölümünden kalan nedir diye sorulmuş bu örneğimizde. Arkadaşlar burada 2108 yerine 2108'in 9 ile bölümünden, çünkü mod 9'a göre kalan bulacağımız için 2108'in 9 ile bölümünden kalan olan 2'yi kullanabiliriz. Yani biz 2 üzeri 203'ün 9 ile bölümünden kalan nedir? Bunu araştırıyoruz arkadaşlar. O halde başlıyoruz 2 üzeri 1 ile. 2 üzeri 1 2'ye denktir. Mod 9'a göre. 2'nin karesi arkadaşlar, bakın dikkat edin. 2 kere 2'den 4'e denk olacak. Yine mod 9'a göre. 2'nin küpü 2 kere 4 8 olacaktır. 9'a bölümünden kalan 8'in yine kendisidir. Devam ediyoruz. 2 üzeri 4 arkadaşlar. 2 kere 8 16 olduğu için 16'yı da 9'a böldüğünüzde 7 kalanını verecektir. 2 üzeri 5, bakın dikkat edin. 2 kere 7 14. 14'ü 9'a bölecek olursanız 5 kalanını verecektir. Mod 9'a göre. Ve 2 üzeri 6. 2 kere 5 10 olduğu için 10'u da 9'a böldüğünüzde kalan 1 olacaktır diyoruz. Buradaki amacımız devreden 0 veya 1 bulmaktı. 1'i bulduk, bakın dikkat edin. O halde arkadaşlar 1'i 6. üste bulduğumuz için 203'ü 6'ya bölüyoruz. 3 defa 18, kalan 2 olacaktır. 23'te yine 3 defa arkadaşlar, yine 18, kalan buradan 5 çıkar. O halde üssü 5 olanın sırasını alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 2 üzeri 5'in dengi 5'miş. Demek ki x değeri de buradan 5 olarak bulunur. Yani sorumuzun cevabı 5'tir. Bu örneğimizde ise 2 üzeri 80 artı 5 üzeri 90 sayısının birler basamağını soruyor. Öncelikle arkadaşlar tam bölünebilme kurallarını hatırlayacak olursanız bir sayının 10 ile bölümünden kalan birler basamağını veriyordu. O halde biz burada 2 üzeri 80 artı 5 üzeri 90 ifadesinin 10 ile bölümünden kalanı bulursak sayının da birler basamağını bulmuş oluruz. Önce 2 üzeri 80'i bulabilmek için 2 ile başlıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 1 denktir diyorum 2'ye. Mod 10'a göre. 2'nin karesi arkadaşlar 4'e denk olur. Yine mod 10'a göre. 2'nin küpü 2 kere 4'ten 8'e denk olur. Mod 10'a göre. 2 üzeri 4 arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. 2 kere 8 16'dan 6'ya denk olur. Mod 10'a göre. 2 üzeri 5'i aldığınızda 2 kere 6 12'den 2'ye. Bakın tekrar 2'den başladık. Yani devretmeye başladı. Demek ki burada kesiyoruz. Şimdi 80 sayısını arkadaşlar 4'e böldüğünüzde kalan ne olacaktır? Tam bölüneceği için 0 olacaktır. 4'ün de 4'e bölümünden kalan 0 olduğuna göre son sıradaki sayımızı alıyoruz. Demek ki buradan 2 üzeri 80'in arkadaşlar kalanı 6'ya eşittir mod 10'a göre. Şimdi geliyoruz 5'in. Buradan bulalım onu da. 5 üzeri 1 5'e denktir mod 10'a göre. 5'in karesi arkadaşlar 5 kere 5 25'te yine 5'e denk olacak. Yani bu bu şekilde devam edecektir. 5'in küpü yine 5'e denk olacaktır. O halde buradan 5 üzeri 90 da 5'e denk olur mod 10'a göre. İkisini topladığımız zaman arkadaşlar 6 artı 5 olacaktır ki 11 olur. 11'i de tekrar 10'a böldüğünüzde kalanın 1 olduğunu görürsünüz. Yani bu sayımızın birler basamağı 1'dir. 2006 üzeri 2006 artı 2007 üzeri 2007 artı 2008 üzeri 2008'in 5 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. 2006 ile başlıyoruz arkadaşlar. 2006 üzeri 1 1'e denktir mod 5'e göre. O halde arkadaşlar bundan sonra yazacağınız her sayı mesela 2006'nın karesi deseniz 1 kere 1'den yine 1'e denk olacak. Yani biz buradan 2006 üzeri 2006'nın 1'e denk olduğunu söyleyebiliriz mod 5'e göre. Şimdi gelelim 2007'ye. 2007 üzeri 1 arkadaşlar 2'ye denk olacaktır mod 5'e göre. Artık 2'yi kullanalım. 2'nin karesi 4'e denk olacaktır mod 5'e göre. 2'nin küpü 2 kere 4 8'den 3'e denk olacaktır mod 5'e göre. 2'nin dördüncü üssü arkadaşlar 2 kere 3 6'dan 1'e denk olacaktır mod 5'e göre. Gördüğünüz gibi 1'i bulduk ve dördüncü üste bulduk. O halde 2007'yi 4'e böldüğünüzde 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamağa bakıyordunuz. Buradan kalanın 3 olduğunu görürsünüz ve üssü 3 olanı alacaksınız. Yani 2007 üzeri 2007 denk olur arkadaşlar. Üssü 3 olan, bakın dikkat edin, 3'e. Mod 5'e göre. Son olarak arkadaşlar 2008 üzeri 1 denk olur 3'e mod 5'e göre. 3 ile devam ediyorum. 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9 olacak. 5'e böldüğünüzde 4 kalanını verecek. 3'ün küpü 3 kere 4 12'den 2 kalanını verecek. Ve 3'ün 4. kuvveti, bakın dikkat edin, 3 kere 2 6'dan 1 kalanını verecek mod 5'e göre. Yine 4. üstte buldunuz. O halde 2008'i 4'e böldüğünüzde kalanın 0 olduğunu görürsünüz. 0 ise en sondakini alıyoruz. Yani 2008 üzeri 2008 arkadaşlar 1'e denk olmuş olur mod 5'e göre. Şimdi buna göre üçünün toplamı. Bakın dikkat edin. Buradan 1 bulmuştuk artı 2007 üzeri 2007'nin 3 olduğunu bulmuştuk artı 2008 üzeri 2008'in de 1 olduğunu bulmuştuk. Topladığınızda toplam 5'e eşit olur. 5'in de arkadaşlar 5'e göre mod 5'e göre kalanı 0 olacaktır. Yani bu işlemimizin sonucu 0 olarak bulunur. Bu örneğimizde 3 üzeri 46 eksi 2 üzeri 46'nın 11 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. 3 üzeri 46'nın kalanını bulabilmek için 3 üzeri 1 ile başlıyoruz arkadaşlar. 3 olur. Mod 11'e göre. 3'ün karesi 9 olur. Mod 11'e göre. 3'ün küpü, evet, 3 kere 9 18 27. 11'e böldüğünüzde 11 22 5 kalacaktır. 3'ün 4. üssü 3 kere 5 15 olacaktır arkadaşlar. 15'i 11'e böldüğünüzde 4 kalanını verecektir. 3'ün 5. üssü 3 kere 4 12'den kalan 1 olacaktır. O halde 5. üste bulduğumuz için 46'yı 5'e böldüğümüzde kalanın 1 olduğunu görürsünüz. O halde üssü 1 olanın kalanını alacağız. Yani 3 üzeri 46 denk olur 3'e mod 11'e göre. Şimdi arkadaşlar 2 üzeri 46'yı bulabilmek için 2 denktir 2'ye mod 11'e göre. 2'nin karesi 2 kere 2'den 4'e denk olur. 2'nin küpü, bakın dikkat edin, 2 kere 4'ten 8'e denk olur. 2'nin 4. üssü 2 kere 8 16, 11'e böldüğünüz 5 olacaktır. 2'nin 5. üssü arkadaşlar 2 kere 5'ten 10 olacaktır. 2'nin 6. üssü, dikkat ediyorsunuz, 2 kere 10 20, 11'e böldüğünüz zaman 9 olacaktır. 2 üzeri 7'yi buluyoruz. 2 kere 9 18, 11'e böldüğünüzde 7 kalanını verecektir. 2 üzeri 8, 2 kere 7 14, 11'e böldüğünüzde arkadaşlar 3 kalanını verir. 2 üzeri 9'u bulalım. 2 kere 3 6'dır. 11'e böldüğünüzde yine kendisi olacaktır. 2 üzeri 10 ise 2 kere 6 12 olduğu için ve 11'e böldüğünüzde 1 kalanını verecektir ve 1'i bulduk arkadaşlar. O halde 46'yı 10. üstte 1'i bulduğumuz için 10'a bölüyorum. Kalanın 6 olduğunu görüyorum. Ve üssü 6 olanı alacağız arkadaşlar. Yani bu. Demek ki 2 üzeri 46 da arkadaşlar neye denk olacaktır? 9'a mod 11'e göre. Şimdi ikisinin farkını aldığım zaman 3 eksi 9 eşittir eksi 6 olur. 11 modunda olduğu için arkadaşlar siz buna 11 ekleyip pozitif değerini buluyorsunuz. O da neye eşit oluyor? 5'e. Yani sorumuzun cevabı 5 olacaktır.
Bu sorumuzda ise bu görmüş olduğunuz işlemin birler basamağı kaçtır diye sormuş. O halde 14 üzeri 1 denktir 4'e mod 10'a göre arkadaşlar. Modumuzu 10 alacağız biliyorsunuz birler basamağını bulabilmek için. 14'ün karesi 4 kere 4 16'dan 6'ya denk olacaktır mod 10'a göre. 14'ün küpü dersem 6 kere 4 24'ten tekrar 4'ü buldum. Buradan şu yorumu yapabilirim. Teklerde 4, çiftlerde 6 oluyor. 2009 tek olduğu için arkadaşlar 14 üzeri 2009 denk olur. Teklerde 4'tü. 4'e mod 10'a göre diyoruz. 16 üzeri 1 denktir 6'ya mod 10'a göre. 16'nın karesi 6 kere 6 36'dan yine 10'a denk olur. Bu da devam edecektir bu şekilde. Yani 16 üzeri 2010 yine 6'ya denk olacaktır mod 10'a göre. İkisinin toplamı arkadaşlar 4 artı 6'dan kalanlarının toplamı 10 olur. 10'un 10'a bölümünden kalan da 0 olur mod 10'a göre. Demek ki bu sayımızın birler basamağı 0'dır. Çarpımının 5 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Çarpım halindeyse arkadaşlar önce ayrı ayrı kalanları bulalım ve kalanlarını çarpalım. 2007'nin birinci üssü arkadaşlar 5 moduna göre 2'ye denk olacaktır. Buradan 2'den devam edebiliriz. 2'nin karesi 4 olacaktır. 2'nin küpü 2 kere 4 8, 5'e böldüğünüz 3 olacaktır. 2'nin dördüncü üssü arkadaşlar 2 kere 3 6'dan 1'e eşit olur. Mod 5'e göre. 1'i bulduk. O halde 2008'i dördüncü üstte 1'i bulduğumuz için 4'e bölüyoruz ve kalanın 0 olduğunu görüyoruz. 0 olduğu zaman en sondakini alıyorduk. Çünkü 4'ü de 4'e böldüğünüzde kalan 0 olur. Demek ki arkadaşlar bunun değeri 1 olacaktır. Çarpı 2006'ya bakalım şimdi. 2006 üzeri 1 arkadaşlar 5'e böldüğünüzde 1 olur. Mod 5'e göre. 2006'nın karesini alsanız yine 1 olacaktır. Yani buradan bu işlemin sonucunun da 1 çıktığını görürsünüz. Çünkü 2006 üzeri 2007 de 1'e denk olur mod 5'e göre. Çarpımları da ne olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. Yani işlemimizin sonucu 1 çıkar. Bu örneğimizde K'yı bir pozitif tam sayı olarak vermiş. 20 üzeri 6K artı 2 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor soruyor. Bu tip sorularda arkadaşlar önce 20 denktir. 20 üzeri 1 ile başlıyoruz. Denktir 9'a böldüğünüzde 2'ye mod 9'a göre diyorum. Sonra 20'nin karesi 2 kere 2'den 4 olacaktır mod 9'a göre. 20'nin küpü arkadaşlar 2 kere 4 8 olur. 9'dan küçük olduğu için direkt 8 olarak yazıyoruz. 20'nin 4. üssü 2 kere 8 16. 16'nın 9'a bölümünden kalan 7'dir.
20'nin 5. üssü arkadaşlar. 2 kere 7 14. 14'ün 9'a bölümünden kalan 5'tir. 20 üzeri 6'yı hesaplayacak olursak 2 kere 5 10'dan 10'u 9'a böldüğünüzde kalanın 1 olduğunu görürsünüz. Gördüğünüz gibi 6. üstte 1'i bulduk arkadaşlar. O halde 20 üzeri 6 tane k artı 2 ifadesini şöyle yazabiliriz. 20 üzeri 6k çarpı 20'nin karesi şeklinde. Bunu da 20 üzeri 6'nın k'ncı kuvveti çarpı 20'nin karesi şeklinde düşünecek olursanız 20 üzeri 6'nın mod 9'a göre kalanı 1'di. O halde 1 üzeri k çarpı 20'nin karesinin arkadaşlar kalanı 4'tü. Çarpı 4 derseniz sonucun 4 olarak bulunduğunu görürsünüz. Modüler aritmetik konusuna 3. bölümümüzde devam edeceğiz.